Merhaba herkese. Bugünkü açılımın konusu onu beklemeli miyim, aklımdaki kişiyi beklemeli miyim olacak. Bakalım şimdi. Evet, şimdi destemi karıştırdım ve açılıma başlıyorum. Evet. Şimdi. Şimdi karşınızdaki insan işin açıkçası genel olarak coşkulu bir insan. Yani olaylara karşı tepkileri çoğunlukla olumlu. Fakat biraz bir sinsilik huyu var. Yani e, bazı şeyleri kendi içeris- içinde tutuyor böyle. E, sanki e, sevgi anlamında bir takım şeyler tam olarak yerli yerine oturmasa bile ilişkinin devamlılığını arzu eden birisi. Çünkü daha öncesinde uzun süren yalnızlık dönemleri geçirmiş. Dolayısıyla hiç kimse olmaması yerine en azından bir insanın varlığı, mevcudiyeti, belki şefkati, belki e, arada o e, birbirine iyi gelen arkadaşlık da yapmak ilişki içerisinde, sevgililik içerisinde, parantez içinde bir arkadaşlık paylaşımları olması. Onun dışında belki bir tarafıyla baktığımız zaman hani bir sonuçta cinselliğin de var olması. Dolayısıyla bütün bunlar onun için doğrusu olması gereken ve yokluğunu çektiği, ihtiyaç duyduğu şeyler. Yani dolayısıyla olaylara karşı ilişki içerisinde bazen alaycı, bazen hani gereksiz olumlu ya da böyle bir heyecanlı tepkiler verebilir. Bazı şeylerin üstünü örtmek amaçlı sanki özellikle onun hayatındaki bazı gelişmelerden çok haberdar olmamanız için maddi olarak biraz böyle e, düşmüş olabilir. Öte yandan geçmişteki bir takım e, insanlar böyle bir hortlamış olabilir son zamanlarda tırnak içinde. Çünkü sanki daha önce biraz böyle e, hani e, nasıl diyelim yarım kalmış olan durumları olmuş. Aslında bütün ilişkileri neredeyse yarım kalmış, bir kere onu söyleyelim. Çünkü E, bir yerden sonrasında sanki ona karşı bir tahammülsüzlük gelişmiş veya o ilişki içerisinde sürekli olarak sanki tek başınaymış gibi hareket etmeye başlamış ve dolayısıyla bu anlamda biraz böyle kendiliğinden soğumalar oluşmuş. Çünkü karşınızdaki kişi düşünmeden biraz hareket eden birisi olduğu için önce aksiyon alıyor, yani önce yapıyor, daha sonrasında e, gözlemliyor, sonrasında düşünüyor. Yani biraz böyle e, aşamalı bir şekilde, e, dolayısıyla doğru da yapsa yanlış da yapsa öncelikle bir onu yapıyor. E, dolayısıyla baktığımız zaman bu noktada hani onu planlı bir kalıba sokmanız ya da e, bir şekilde ikna etmeniz çok zor. Çünkü e, genel anlamda baktığımızda e, onun da bu şekilde bir hani konuşmanın içerisine girdiğinizde sonuç olarak hani sinirlenen ya da e, saçını başını yolacak olan taraf kendiniz olabiliyorsunuz. Çünkü olaylara biraz fazla rahat ya da lakayt diyebileceğimiz tepkiler veriyor olabilir. Biraz da bu kendisiyle alakalı olarak tarzıyla, tavrıyla, işte yay olabilir, ikizler olabilir mesela, e, hatta böyle bir e, yani boğa bile belki olabilir yükseleninde vesairesinde. Öte yandan mesela balık da olabilir. Çünkü baktığımız zaman biraz böyle fazla dalgalı deniz gibi. Çok duygusal değil ama biraz ağlaklık var. Öte yandan bu insanla aslına bakacak olursak gayet güzel arkadaşlık devam edebilir ama ne olduysa arkadaşlıktan sevgililiğe doğru geçtiğiniz evrede bazı şeylerin hızlı bir şekilde e, aranızda sanki tükenmeye başlamasıyla, böyle karşınızdaki insanın sanki böyle e, zorla buluşuyormuş ya da zorla telefonda konuşuyormuş gibi bir takım tavırlar içerisine girmesiyle bazı özellikle sizin de e, tahammül edemediğiniz e, durumlar oluşmuş. Karşınızdaki insan sizin fazla mükemmeliyetçi, biraz da takıntılı ve özellikle de uyum konusunda özellikle kendinize tabi olmanızı bekleyen bir fazla dominantlık içerisinde olduğunuzu düşünüyor. Siz de onun işin açıkçası fazla yaşanmışlıkları olduğunu, kötü tecrübelerine özellikle size de böyle sanki yansıttığını, dolayısıyla insanları irdelerken ilişkiler anlamında biraz yani e, sevgili anlamında kategorize ederek genelleştirdiğini e, ve dolayısıyla da ilişkiyi yeterince sahiplenmediğini, bunun yerine hani böyle ben böyle bir şeyler yapayım, hani kötü olursa tepki verir ya da böyle haber verme huyu olmaması gibi, yani biraz sorumsuz, başına buyruk ve sanki e, böyle bir ergenlik kafasındaymış gibi davrandığını düşünüyor olabilirsiniz. Yani birbirinize yönelttiğiniz farklı noktalardan eleştiriler oluşuyor. Başlangıç aşaması aslında bunun kolaymış ama daha sonrasında özellikle kuşkuların ve korkuların artması, Onun biraz e, bu ilişki içerisinde beceriksizliği, sizin belki bu tarz bir komplike flört sevgili durumundaki deneyimsizliğiniz, belki daha öncesinde bir ilişki yaşamış ya da e, evlilik bile yaşamış olabilirsiniz ama böylesi bir ilişkiye ya da bu kişi üzerinden gelişen durumlara adapte olmakta biraz zorlanmış ve kendinizi tecrübe, yani bu kişi karşısında böyle çıplak ya da tecrübesiz hissetmiş olabilirsiniz. Baktığımızda bu insan tabii ki kolay idare edilebilecek birisi değil ama e, tedbir alınabilir. Mesela durumlarla alakalı daha hassaslıkla ilerlenebilir. Yönlendirebilirsiniz. Bazı şeylerde işin açıkçası farklı, yani hani şekilde yaklaşabilirsiniz. Bazen sessizlikle bile yaklaşabilirsiniz ki çok konuştuğunuz zaman bazen bu insan genel anlamda hani onların yarısından fazlasını dinlemiyor. Sadece sanki ona bir şeyler anlatmak için değil de kendinizi rahatlatmak için içinizdekileri ortaya döktüğünüzü düşünüyor. Yoksa çok önemli bir şey olsaydı benimle işte telefonda ya da mesajla böyle döşeyerek böyle tomar tomar yazmazdı gibi bile düşünüyor. Yan yana geldiğiniz zamanlarda ılımlı oluşunuzu işin açıkçası bir arada olmadığınız zamanlardaki belki kaybetme korkusuna, belki de şüphelere bağlıyor ki bu insanda da birazcık işin açıkçası bir böyle bir göz çapkınlığı durumu var ki o da açıkçası kuşku uyandırmaya belki de yeterli bir sebep oluşturuyor. Aslına bakacak olursak genel anlamda ilk başta söylediğim gibi bazı şeyleri alaya alma, fazla böyle bir e, hani nasıl diyeyim, belki sürekli işte sırıtarak ya da işte şey yaparak absorbe etme, yani hani daha böyle bir aslında bu, bu durumu biraz kırma yöntemi, öyle söyleyelim. Yani bir şekilde gerginlik istemediği için biraz daha böyle fazla hani e, işi large hale getirmiş olabiliyor. Ama çevresine karşı bu tarzda davranışları bazen yanlış anlaşılabiliyor, özellikle karşı cins tarafından, öyle söyleyelim. Yani bana bu kadar hani böyle yaklaşıyorsa acaba bana bir ilgisi mi var falan gibi, e, öyle söyleyelim. Dolayısıyla ilişkisi olduğu dışarıdan pek belli olmuyor olabilir. Bu anlamda da bazen başka insanların ilgisini çekiyor olabilir. Öyle söyleyelim. Genel olarak yani böyle bir biraz şeytan tüyü var ama yeterince yalnız kaldığı için daha önceki dönemlerinde aslında yarım kalan ilişkilerle, öyle söyleyelim. Hani bir süreliğine öyle yalnızlığı seçmiş, sonra da istedikleri hiç olmamış, sonrasında da sizle karşılaşmış. Bu durum içerisinde e, aslında doğru bir zamanlama olmuş ikiniz açısından ama arkadaşlık süreniz sanki biraz uzun sürmüş olabilir ya da tanıma evreniz biraz meşakkatli, uzun ve belirsizlik zamanı fazlalaşmış olabilir. Yani belirsizlik içerisinde geçen ve birbirini tanımakla ilgili özellikle de E, hani sanki e, iki tarafında biraz böyle e, fazla temkin, yani sizin biraz fazla temkinli olmanız, onun da biraz kendini böyle kasması ya da çok böyle hani e, nasıl diyelim karar verememesiyle alakalı olarak doğrusu burada e, ilişkiniz biraz böyle kendi içerisinde başlamadan yorulmaya başlamış olabilir mesela. Dolayısıyla baktığımızda sonuç olarak bir şekilde başlamış ama burada da hani sanki bu ilişkinin hani zorluğunun potansiyeli fark edilmemiş olabilir. Sonrasında girmiş olduğumuz bu süreçte e, şu dönem içerisinde biraz böyle sert bir ayrılık olmuş açıkçası, öyle söyleyelim. Yani bir şekilde suçlamalar hani böyle e, havada uçuşmuş, araya engellemeler girmiş olabilir. Hani bu insanı beklemeli misiniz? Hayır, beklememelisiniz ama ne yapmalısınız? Bir şey yapmalısınız. Bu bir yerden hani kafanızı çıkartıp bir varlık göstermek olabilir. O daha öncesinde sanki böyle şeyleri yapmış olabilir ama bir şekilde de hızlı bir zamanda yaptığı için ya da böyle yeterli bir özürle gelmediği için belki sizin tarafınızdan kabul görmemiş olabilir ya da ciddi bulmamış olabilirsiniz. Daha sonrasında bir şekilde o da şöyle düşünmüş olabilir: artık sıra ona geçti gibi. Evet, bazen böyle düşünceler olabiliyor, sırayı kollamak gibi. Dolayısıyla da yani bu noktada karşınızdaki insan iş e, hani böyle bir adım atmaya geldiği zaman şu anda hani ben bir şey yaptım, çok sallamadı. Hani sanki ne yapabilirdim direkt hani elimde ya da işte bir şekilde teklif e, yüzükle mi gideyim falan e, gibi e, dolayısıyla daha aramızda doğru dürüst hani e, toparlanamamışken vesaire düşünmüş olabilir. Yani burada açıkçası bu ilişki onun için e, baktığımızda e, son dönemlerdeki yaşamış olduğu yalnızlık sürecine iyi gelen ve onu o yalnızlığı kıran e, bir e, yolculuk olmuş açıkçası, öyle söyleyeyim. Hani bu yolculukta ilerlerken çok belki sağlam gidememiş olabilir. Bazı hataları da olmuş bu anlamda, evet. Ama nihayetinde bir şekilde e, bu aranızdaki e, kişisel farklılıklara rağmen iletişimin kopmamasını daha ziyade arzu eden tarafmış. Ama sonrasında bu sefer e, o kopartmış. Yani en sonunda da kopartan, yani hoşlanmadığı şeyi yapan kişi o olmuş. Sonunda onunki biraz daha sert olmuş. Bu sefer aşılmaz gibi görünüyor. Yani benim söyle- söylediğim hani sonuç olarak hani ve konusuna cevap olarak söyleyeyim. Yani beklemek, ama nasıl beklemek? Yani onu beklemeyeyim, hayır. Ama ne yapılabilir? Şu şekilde yani hani e, davranılabilir. Bu kişiyle alakalı tekrar iletişim kurmanın, aranızdaki enerjiyi düzeltmenin yollarını bulmanın ve bir şekilde de tekrar işin açıkçası belki biraz bu hani şey gelebilir, hani nasıl diyelim zor ya da işte tekrar yeni baştan olması, yani hani e, tekrar olur mu? İşte yani o arkadaşlık modundan biraz daha devam etmek lazım, öyle söyleyelim. Çünkü nihayetinde İlişki becerilemediği zaman bazen sıfatlar kendi içerisinde akışkan bir şekilde değişebilir. Bu biraz duygusal anlamda kırıcı gibi gözükse bile nihayetinde toparlamak için bazen gerekebilir. Öyle söyleyelim. Yani dolayısıyla kuru bir beklemek değil, bir şeyler yaparak beklemek bu mevcut karakter için kolektif anlamda işe yarayabilir, onu söyleyebiliriz. Bu tarzda bir enerji çalışması, ilişki şifalandırma yönünden blokajları eritmek amacıyla yanlış anlaşılmaları azaltmak ve bir şekilde nihayetinde var olan sevgiyle alakalı farkındalık yaşamak için, yaşamak ve yaşatmak için tabii ki çift taraflı bu noktada bana e, ulaşabilirsiniz. Evet, benim bugün için söyleyeceklerim bu kadar. Kanala abone olmayı, yorum bırakmayı, beğenmeyi ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.